Değerli takipçiler, Söz Sizde programımızın bu haftaki konusu sinema oldu. Eskişehirli vatandaşlara sinemaya en son ne zaman gittiklerini ve bilet fiyatları hakkında ne düşündüklerini sorduk. Hepinize iyi seyirler. En son sinemaya ne zaman gittiniz? Bilet fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani sanırım en son geçen sene gitmiştim. Artık çok arttı arkadaşlarım falan, hani geçerken bakıyoruz, güzel filmler bazen oluyor. Ama dediğim gibi fiyatlar çok yüksek. Yani sinemaya mı vakit ayıracağız, buna para mı ayıracağız belli değil. O yüzden bir sene falan oldu, bayağıdır gitmedim. Yani bir düzenleme olursa bununla ilgili iyi olur. Yani sosyal aktivite yapabileceğimiz pek bir şey yok bu konularda maalesef. İşte bir senedir gitmedim. Fiyatlar böyle devam ederse de gidemeyiz gibi gözüküyor.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
En son sinemaya ne zaman gittiniz? Bilet fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
En son üç ay önce gitmiştim. O zaman eee yüz küsürlerdeydi. Yani fiyatı normaldi. Film güzel olduktan sonra bizim için fiyat önemli değil. Yani verdiğimiz şey değsin yani.
Peki sık sık gidiyor musunuz sinemaya?
Yani ailece bir etkinlik yapmak istediğimiz zaman eee, gidiyoruz. Eee, daha çok çocuk isterse onun için hep birlikte gidiyoruz işte.
En son sinemaya ne zaman gittiniz? Bilet fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yaklaşık dört ay oldu gideli de pek zaman olmuyor zaten gitmeye. Bilet fiyatları çok uçuk. Ayrıca biletin yerine onun yerinde yanında aldığımız mısırlar çok pahalı genelde. Ee, o yüzden çok fazla gitmeyi tercih etmiyoruz. Evde seyretmeyi tercih ediyoruz belli uygulamalardan. O yüzden aslında birazcık daha sinemaya yönelsek, biraz daha indirimler uygulansa biraz daha güzel şeyler yapılabilir.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
En son sinemaya ne zaman gittiniz? Bilet fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
En son gideli bir yıl oldu aşağı yukarı. Ama sinema bilet fiyatlarında biraz yüksek olduğunu düşünüyorum. Ee, biraz pahalı olduğunu düşünüyorum. Ee, biraz daha ucuzlarsa insanlar gider, daha iyi faydalanır. Ekonomi biraz pahalı.
En son sinemaya ne zaman gittiniz? Bilet fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kendim uzun zamandır gitmiyorum. Ama geçen hafta oğlumu götürdüm. Ee, bilet yüz yirmi civarıydı. Yanında mısır içecek de beş yüz lirayı buldu. Tabii bu şartlarda biraz pahalı ama çocuklar istediği için de mecbur götürüyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi günler.
En son sinemaya ne zaman gittiniz? Bilet fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
İki ay önce gittim. E, pahalıydı biraz. O şekilde.
Sık sık gidiyor musunuz mesela?
Biraz çok arada bir gidiyorum.
Size göre fiyat, bilet fiyatları pahalı ama.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ya ben çok bir sene falan oldu ama yani arkadaşlarımdan duyduğum hani bilet fiyatları gerçekten bir öğrenciye göre pahalı.
Siz ne düşünüyorsunuz peki?
Ya benim de aynı şekilde bir öğrenci şehrine göre bence fiyatları gerçekten çok pahalı.
Ne kadar sıklıkla gidiyorsunuz peki sinemaya?
Ben de uzun süredir gitmiyorum ama işte arkadaşlarımdan duyduğum kadarıyla yani çok bir sıklıkla gitmiyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Değerli takipçiler, bir Söz Sizde programının daha sonuna geldik. Bugün Eskişehirli vatandaşlara en son sinemaya ne zaman gittiklerini sorduk. Bir sonraki programda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.